Hadi bir tane daha video yükleyeyim. Bu da böğürtlen videosu olsun. Ondan sonra köyümüzü de şöyle bir üstten çekelim. Bunlar aşılı böğürtlenler. Ya daha henüz dağlarda normal böğürtlenler yani oldu olacak, oldu olacak o arada. Biz tabi burada biz olanı halletmeye çalışıyoruz. Şurada da bizim ahududu vardı. Artık ahududu e, zamanı geçti. Yiyeceğimizi yedik. Reçellik için ayırdık. Şimdi böğürtlenleri e, halletmeye çalışıyoruz. Bakalım tadı nasıl. Hmm. Hmm. Bal bal. Vallahi mükemmel. Evet. Köy bugün sabah çok güzel yağmur yağdı. Görüşmek üzere.